Sevgili seyirciler, değerli konuklar, Macun Mıhlıcalı'yla Yetenek Siz Misiniz Türkiye programına hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yuhuhu! Evet, hemen sevgili seyirciler, değerli konuklar, hiç uzatmıyoruz ve ilk konuğumuzu çağırıyoruz. Ta Avusturya'dan geliyor. Avusturya Viyana'da çalışan Türklerden birisi geliyor yarışmamıza. Kim geliyor? Şener Bozbey. <clears throat> Merhabalar Şener Bey, yarışmamıza hoş geldiniz. Hoş bulduk Macun Bey. Çok teşekkür ederim. Ben <clears throat> kısaca kendimi tanıtayım. Benim dedemin babası 3. kuşaktan Avusturya'ya gitmiş. Orada tabii yerleşmiş, doğmuş, büyümüş, bir şeyler olmuş. Ben de orada doğmuşum. Tabii orada şimdi bir fabrikada işçi olarak çalışıyorum. Bu Macun Mıhlıcalı ile Yetenek Siz Misiniz Türkiye programına arkadaşlar katıl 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 falan dedi. O yüzden katılıyorum. Şimdi ben hemen böyle kendimi kısaca tanıtayım. Aslen Balıkesirliyim. Baba tarafım Trabzon Oflu. Anne tarafım da şeydi bu Selanik göçmenlerinden. Fakat bu babamın dedesi şeyde doğmuş, Kars'ta doğmuş. Oradan Edirne'ye göç etmiş. Tabii babamın nenesinin büyük annesi de Gümüşhaneli. Gümüşhane'den Kelkit'ten. Onlar da şeye yerleşmişler. Zamanında Şırnak'a yerleşmişler. Şırnak'tan atamın yani dedemin amcasının büyük babasının teyzesinin oğlu ve benim dedem burada olan hayat yok deyip şeye gitmişler. Yani hani geçim sıkıntısından dolayı Kars'a gitmişler. Oradan tabii Kars'tan işte filan Van'a taşınmışız. Aslında Vanlı gibi gözüksem de aslında tam olarak öyle değil. Muğla Milaslıyız. Fakat ben Ortaca'da da hani böyle yaşadığım filan bir ara. Yani karışık böyle soyadım. Hani biraz böyle karışık çıkıyor soyadım çok Macun Bey. İşte öyle yani hani biraz daha böyle uğraşsak vallahi soysuz çıkacağım. Yani soyacım nereye şey yaptı dayandı da belli değil. Hemen ben taklitlere geçeceğim. İlk olarak böyle bu İkinci Dünya Savaşı'nda savaş uçakları vardı. Onun taktiğiyle başlayacağım. Tabii bu böyle pilotların gözlükleri vardır. Böyle bu uçak böyle pike yapar. Bu arada tabii makine tüfekle ateşleri başlar. Alman pilot böyle birden böyle işte Fransız askerlerin üzerine dalar böyle. Yani bu Allahsız Alman askeri nasıl sağ solu böyle artık bombalıyorsa her tarafı makineli tüfekle böyle Macun Bey şey yapar yani ateş altına alır ve müthiş bir şekilde savaş böyle devam eder gider. <clears throat> Şimdi Macun Bey ikinci taklidimiz hemen helikopter taklidi. Helikopter olduğunu söyleyeyim ki insanlar karıştırmasın böyle.
Ulan bu düşecek mi? Ne yapacak bu helikopterden? Sallanıyor da. Hadi helikopter yallah gitti, hatta gitti. Allah rahmet eylesin pilotlarına da. Şimdi Macun Bey bir de bu tabii Michael Schumacher. Michael Schumacher'ın kullandığı yarış arabaları var. Allah belanı ver lan, sağa sola çarpacak. E5'e mi gidiyor? Kopilot ne yapıyorsun oğlum sen ya? Bana yanlış yaptı. Çat gün. Hadi hadi. Michael Schumacher da Atta'ya gitti. Atta'ya gitti böyle. Son olarak Macun Bey bir de şey taklidi yapayım böyle. Kamyon sürücüsü şeyde böyle çıkmış buradan artık Avrupa'ya doğru malını sarmış tır şoförü gidiyor böyle Macun Bey. Soluyor. Tabii çok vahşi bir kamyon şoförü bu. Bu arada tabii meşhur kamyoncuların müziği çalıyor. Yallah şoför yallah, ne bekliyorsun? Kel köşede götür beni. Falan. Adam manyak bir şekilde kornaya basıyor Macun Bey ya. Bir de Macun Bey bir gemi sireni yapacağım. Bu gemi böyle Sarıyer'de çıkmış. Sarayburnu'na doğru gidiyor Macun Bey. <clears throat> Ulan neredeyse Dolmabahçe'ye bindirecek lan. Allah'ım nasıl bir kaptan bu? Kaptanın biraz kafası güzel galiba. Ulan bu Sarayburnu'na değil, bu ses ta İzmir'e gitti ya. İzmir Bornova'ya gitti ya. Bu da trafikte manyak bir adam işte. Şimdi Macun Bey hemen ben hayvan taklidine geçeyim. Macun Bey nasıl çok başarılıyım değil mi? <laughs> Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Çok çok teşekkürler. Eyvallah. Hemen <clears throat> hemen bir aslan kükremesiyle başlayalım. Şimdi bunun aslan olduğunu söyleyeyim ki Macun Bey insanları karıştırıyor böyle diğer hayvanlarla falan. Hayvanın ismini de söylüyorum o yüzden. <clears throat> Ulan bu Paramount filmin aslanı gibi oldu ya. <clears throat> Nasıl Macun Bey? Yani <laughs> değil mi? Bildiğin Paramount aslanı bu ya. <clears throat> Şimdi Acun Bey hemen tavuk şimdi tavuk olduğunu söylemezsem Macun Bey seyirciler de karıştırıyor, siz de karıştırıyorsunuz malum.
Nasıl? <laughs> Çok çok başarılıyım değil mi? <laughs> Yani övünmek gibi olmasın yani. <laughs> Burger King'ler bütün tavukları bizden alır vardı. Tabii Avusturya'da bir de tavuk <laughs> şirketi sahibiyim. Aynı zamanda hani reklam olsun diye Macun Bey <laughs> öyle yaptım yani. <clears throat> Bu rahmetli Demirel'in atı gibi oldu ya. Vallahi DYP'nin kır atı gibi oldu. <clears throat> Bu hayvanı es geçelim Macun Bey ama hani at mı eşek mi biraz önceki sesleri karıştırdım. Hangi Macun Bey hangisi at hangisi eşek bunun? Vallahi Avusturya'da yaşadığım için hani unutmuşum böyle Türkiye'deki de hani bu at eşek seslerini ama yine bizim jenerasyon bilir diye <laughs> şey yaptım. Bu da Macun Bey yani böyle muzu gösterilip muzu yiyemeyen bir maymun. Böyle hayvan çırpınıyor. Ulan bu hayvanı ne yaptın Macun Bey böyle ya? Yemin ediyorum sana ya. Vallahi muz tarlasına koysan artık bu hayvan daha iflah olmaz Macun Bey. Evet Macun Bey, bir de tabii bizim jenerasyonumuzu biliyorsunuz. <laughs> Çok çok teşekkürler, sağ olun. İyi ki de Macun Mıhlıcalı'yla Yetenek Siz Misiniz? Türkiye yarışmasına katılmışım. Çok çok iyi performans sergiliyorum değil mi? Çok sağ olun, çok çok teşekkürler. Sayenizde tabii sizlerden aldığım güç ve enerjiyle böyle. <clears throat> Macun Bey hemen böyle taklitlere geçeceğim, ünlü taklitlere. Tabii bizim jenerasyonda böyle ünlüler ya öldü ya da işte artık ünlülüğü bitti adamların ama hani ben kendi yaş kuşağımın böyle <laughs> taklitlerini yapacağım. İlk önce Mehmet Ali Birand'la başlayacağım. <clears throat> 32 gün. Evet sevgili seyirciler, bir 32. gün programına da hoş geldiniz. Bugün çok ünlü bir konuğum var. <clears throat> Hemen ilk konuğumu çağırıyorum. Türkiye'nin en büyük komedyenlerinden <clears throat> Şener Bozbey. Şener Bey aslında Türkiye'de mi yoksa bütün dünyada mı yaşadığı belli değil. <clears throat> Bu arada sevgili seyirciler, eğer siz de 32. güne 35 yaşında katılmak istiyorsanız Macun Mıhlıcalı'ya başvurabilirsiniz. Evet, Türkiye tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. <clears throat> Her zaman da Mehmet Ali Birand'a hoşça kalın. <clears throat> Şimdi bir de tabii bizim <laughs> sağ olun. Çok teşekkürler. Bizim böyle jenerasyonun tanıdığı şey vardı. Saadettin Teksoy var değil mi? O böyle sarı montunu falan giydi. <laughs> Şimdi onu şey yapacağım taklidini. <clears throat> Sevgili seyirciler, şu anda yanımda iki tane cin kardeşim var. Birisi Cin Ali, diğeri Cin Veli. Maşallah cin gibi çocuklar. Ben Saadettin Teksoy. Çakarım, sokarım, vız vız yaparım. Nasıl? Güzel yaptım mı? Ben Saadettin Teksoy. İşte böyle Türk televizyonlarına soktum. Ben sokarım. Ben Saadettin Teksoy. <laughs> Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler Macun Bey. <clears throat> Şimdi Macun Bey, son olarak bir de İbrahim Tatlıses şey yapacağız. Şimdi <clears throat> İbrahim Tatlıses tabii çok agresif bir adam böyle. <clears throat> Pavyondan çıkardı biliyorsunuz böyle şey filan. Ne onun ismi? <clears throat> Yıldız Tilbe. Ona <laughs> ait böyle bir şey taklit yapacağım. İnşallah bir simülasyonda güzel yaparım. <clears throat> Hepinize saygı diyorum, sevgi diyorum. <clears throat> Hepinizi çok seviyorum. Yıldız! Seni pezevenklerin elinden kurtardım ben. Ben olmasan gideceksin, orospu olacaktın. İbrahim ondan sonra yok şöyle yaptı, İbrahim böyle yaptı. Ulan İbrahim ne yapmış? İbrahim seni pezevenklerin elinden kurtardı. Allah Allah! Ben olmasaydım burada kerhaneye düşecektin. Seni star yaptım, solist yaptım. Kötü mü yaptık? Evet, ben İbrahim Tatlıses. Kralım ben, her şeyim. Seni seviyorum, saygı duyuyorum. Ama ihanet eden adamı asla affetmem. Asla. Tek tek. <laughs> Çok çok teşekkürler, sağ olun. Sağ olun, var olun. <laughs> Macun Bey benim. Vallahi sayenizde inşallah <laughs> star olacağım ben. <laughs> Çok çok teşekkürler. Vallahi <laughs> yani bu kadar alkış alacağımı da <laughs> hiç düşünmedim ama bu arada Macun Bey <laughs> kusura bakmayın, sesim gitti böyle. Çok çok <laughs> ama değer yani. Macun Bey nasıl? Yarışmayı kazanamadık mı? Ya Macun Bey nasıl kazanamam ya? Ya Allah'ını seversen bu kadar yetenekli bir insan yarışmayı kazanamaz mı Acun Bey ya? Allah'ını seversen yapmayın ya. Vallahi yapmayın ya. Türkiye'nin bu genel klasiği böyle ya. Ya başarılı insanlar ya zeki insanlar, bu ülkede hep yetenekli insanlar harcayıp gidiyor kardeşim ya. Yapmayın ya. Harcamayın bizi Acun Bey ya. Ya yazık vallahi, nasıl bir yarışma ya? Nasıl bir Türkiye ya? İşte bu yüzden ben Avrupa'da yaşıyorum, Amerika'ya gidiyor insanlar ya. Yapmayın böyle ya. Bu ülkenin yetenekli gençlerine Macun Bey bakın daha yaşı belli ya. Hayatımızın bağrındayız ya. Böyle bir yetenek harcanır mı Acun Bey ya? Yapmayın Allah'ınızı severseniz ya.
Neyse. Neyse program sizin yani, söyleyecek bir şey yok. Ben de gideceğim şimdi. Var ya, siyasette star olacağım. Siyasette. <laughs> Siyasette star olacağım. Yakında milletvekili olacağım. Macun Bey göreceksiniz. Neden? Çünkü param var abi, param var. Yalakalık üst düzeyde. Üst düzeyde. Herhangi bir parti liderinde bu parayla yalakalık yaparsam işte al. Milletvekiliyim. Önümüzdeki seçimlerde milletvekiliyim. Meclise de girerim. Ondan sonra yemin ediyorum bakan da olurum. Daha sonra Cumhurbaşkanı bile olurum ya. Ya bu kadar böyle parası, bu kadar yeteneği olan, bu kadar yalakalı olan bir adam sen tut böyle şöhret yapma. Ama siyasetin yıldızı olacağım. Beni siyasette göreceksiniz. Ben size hepinize göstereceğim bakalım. Hadi hadi. Bütün Türkiye yakında Şener Bozbey'i tanıyacak. Büyük bir siyaset adamı olarak tanıyacak. Hadi hadi görüşürüz bakalım Türkiye. <laughs> Yine de sizleri seviyorum. Hadi hoşça kalın.